Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim tamam, yeleği aldık, iyi hoş. Tamam, S on iki K'mızı da aldık. Hadi aç baba, aha bizon. Ver babacım sen bize o bizonu, ver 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 ver. M dört mü? Kardeşim Sivas bay bay. Gel baba gel baba gel gel gel. Burayı da lootladık. Tamam, bir kaskımız eksik arkadaşlar. Vatozumuz zaten orada. Şu busu alayım. Şu busu direkt basarım. Tamam, bombayı da çektik. Tamam, daha fazla durmanın bir anlamı var mı? Yok bence. İki kiti de verebilecek misin bana? Her türlü verirsin zaten. Niye vermeyesin ki? Teşekkürler. Thank you. Arkadaşlar kaska gerek var mı? Yok ya, hadi gidelim direkt. Yapacak bir şey yok. Direkt gidelim oynayak. Ver baba. Şunu ver ver ver. Gel. Nereye gidiyorsun? Tamam, bu suda bastık mı tamamdır. Hadi bakalım oynayalım. on bir kişi var ama kafamıza tek yiyeceğiz. Aklınızda bulunsun. Biri birimize baysın. Tamam, çekme kardeşim sen onu. Şuradan seni ben çekeyim. Sen de ben çekeyim. Tamam dur, sıkmayın. Sıkmayın. Yeto yeto. Gel babacım tekrardan ortaya. Aha. Bir şey atladı. Gördüm seni. Gir içeri gir. Dışarıdakiler bizi rahatsız etmesin. Lan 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 silahı döndüremiyorum. Ananı satayım, sen ne yapıyorsun burada? Çok yedin. Kaç Pikachu. Ha, Pikachu'ymuş. Görmedim ismini. Lan korktum ha. Alacak diye hit girdik. Kafa girmeseydik her türlü yatmıştık bu tur arkadaşlar. Dört leşimiz oldu. Çok iyiyiz. Ver babacığım şuradan şunları. Tamam. Şu kiti bir bastık. Şunu attık. Tamam. Tamam, iyiyiz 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 iyiyiz. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Benle beraber üç, geriye kalan iki nerede bilmiyorum. Belki onlar da onların yanındadır. Hemen şöyle. Aa, bir tane ayak sesi var. Neredesin babacığım? Tamam, yukarıda. Üü, alttan geldi. Dur bir dakika. Sakin oynamak lazım arkadaşlar. Baka göre baka göre. Diğerleri nerede bilmiyorum. Tamam, sen oradan oraya çıkarken seni aldım. Tamam, sen gittin. Garanti gittin. Tamam bak, bir kişi eksilttik. Aha, hala beş yazıyor lan. Arkadaşlar buna bile bile atlamadım. Kankileri var burada bir yerde. Tamam, o onun kankileri değilmiş lan. Çektim o leşi. Çekti leşi çekti. Hayda. Ben bunu onlardan zannediyordum ama, ama hala beş var. Olayın kısmı burada. Neyse çok dolaştık ya, gel. Ananı. Ha, sen gittin. Sen de aşağıdan çık bakalım oradan. Çık lan. Çıkmayacak mısın? Baba göremiyorum ki ya. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle de bir tane bomba çekip oraya doğru fırlatacağım. Yapacak başka bir şeyim yok gibi gözüküyor. Şöyle oraya da bir tane bomba fırlattım. Tamam, bombaya bayıldı. Buradan bunu çektik. Buradan bunu aldık. Geriye kaç kişi kaldı ki burada?
Son iki kişi kaldı arkadaşlar da. Hani onlar da oyundan mı düştü anlamıyorum ki. Neyse arkadaşlar ortayı açalım, daha yapacak bir şeyimiz yok. Hani eğer bunlar da buraya bir yere pusup bekliyorsa vay halimize diyelim ya. Başka da bir şey demiyorum. Şöyle bir tane smoke atıyorum. Bir tane de şuracığıma atıyorum. Aa babacım şimdi de bunu kaldırıyorum. Bak şimdi gelirseniz size söverim. Biz onu attım, bunu attım, bunu attım, bunu attım, bunu attım. Ver ver. Sen bedavadan gelip kart alacaksın değil mi? Var mı öyle agaya bedavadan yemek? Agaya bedavadan yemek yok kardeşim. Lan dürbün niye açtık? Agaya bedavadan yemek yok. Haberin olsun. Tamam bunu aldık arkadaşlar. Tamam hadi P doksan bu seferlik kalsın. Bu seferlik M G ile oynayacağım. Boost'umuza bastık. Yani arkadaşlar sekiz leşimiz var. otuz leşi zorlamayı deneyeceğim. Hani buraya kadar izlemişken hala like atmadıysan bir like atmayı unutma be kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan burada? Tamam gitti. Bak bir tanesi bu olabilirdi arkadaşlar. Hani bakta mı kaldı artık? Neyle kaldı bilmiyorum. Oyundan düşmüş olabilir. Her zamanki emülatör hatası. Yapacak bir şey yok. Aha buradan bir tane yakancı sıkıyor. Direkt evin içine mi kaçacaksın? Kaçamadı da. Gel kardeşim. Bekle aşağıya atlıyorum. Şu odaya mı girdin? Lan atamadım. Tamam. Şimdi sen kafaya bombayı yemedin mi? Sen bu bombayı al bakalım. Güm. Tamam. Oğlum yine mi sen lan? Lan adam var sandım. Korktum. Daha yirmi leş daha almamız lazım. otuz leşi bir görmek istiyorum artık. Çıldıracı ya. Ha. O zaman bu tarafı falan açmışlar. Aha. Baba merhaba. Nereye öyle ya? Lan üç x ne alaka? Tamam hitim var senin. Sen bir tık korktun. Bir tık korktun da suya girersen ben sana öyle diyeyim. Hani yani kaçarın yok. Aha tamam sen bizdesin babacığım. Oo M yirmi dört deniyor. Ama bir tane kafama vursam var ya. Gerisi sende biliyor musun? Ayaz. Aha oradan biri sıkıyor. Nereden sıkıyor? Oo fight mı? Severiz kardeşim gel. Gittin sen. Öyle tek tek sıkmayacaksın. Öyle dırınk dırınk yapacaksın. Sen her türlü gittin zaten. Al hatta bir tane de şöyle değdirim. Tık tık gittin. Tamam. Yap babacığım rulotu. Hemen gideceğiz. on iki leşimiz var. altmış kişi kaldı. Biz hadi adamdan sayma elli dokuz kişi. Birkaç tane daha baygın var. Buradan bir şeycik geliyor. Bak botsan M dört sıkacağım. Bana boş yere M G sıktırma. Tamam bota benziyorsun. Bir de Arthur Love çıkıyormuş var ya. Kardeşim. Hop hop. Aldık bunu. Bir yukarıya yine bir bakınacağım ya. Bu adam. Bu direkt öldü. Ayaz. Ayaz öldü değil mi direkt? Ayaz direkt ölmesi lazım. Lan oğlum ne oluyor? Şş. Bir dakika şunu da bir alayım. Gel kardeşim.
otuz leşi yapacağız herhalde. Botlar bize yaptıracak otuz leşi arkadaşlar. Lan oğlum bu ne? Şşş, alo kendine gel. Aa bu adammış lan, bot değil. Oğlum bu sabahtan beri burada da biz bunu daha yeni mi görüyoruz? Bilmiyorum arkadaşlar. Bot zannettim de bot değilmiş. on beş leşimiz oldu. Şu yukarılara bakalım. Bir Skull'un oraya da gideceğim. Pochinki'nin oraya garanti gideceğim. Açmışlar oradaki mavi şeyi. Şuradan bir bakınayım. Rozhok'ta daha bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Hadi babacım hadi git git. Skull'da bir şey var mı? Hala hazırda yakında okullar da açılıyor. Bakalım. Aa, bir şeycik yok. Abi şuralarda bir şey var mı? Orada sanki bir kafa görür gibiyim. Şu busu bir basayım. Yanına gelene kadar benim şu bu bassın basılsın bu basılsın basılsın. Kardeşim ne yapıyorsun orada? Bak yine mi M yirmi dört vakası? Tarayacak mısın lan? Aa mouse'u döndüremiyor. Tamam gitti. Seni oradan çekmesinler. Nereden sıktılar? Bir göreyim onları. Göre. Aha. Şurada bir şey var. Şuna şöyle sıksak ne olur? Tamam gitti. Her türlü gitti. Oğlum kaldır lan. Tek olduğunu bileydim bırakırdım ha. Bunu kaldırmaya gideceğini bileydim. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. on yedi leşimiz oldu arkadaşlar. Şunu da bir atayım. Hemen çıkıyorum. Haydi bismillah. Bir Pochinki'ye bir girişimiz oldu. Bakalım çıkışımız olacak mı? Hiç bilgim yok. Kaldırmanın kaç? üç dakikası var. Aynen öyle. üç dakikası var. Aha şurada bir tane yakancı var. M iki yüz kırk dokuzu var lan. Bir dakika. Lan topu da atamadık. Ee, Aa bak silah almadı. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Allah'tan yanına inmemişim. Vardır her şeyde bir hayır. Kardeşim gel kaçamazsın. Tamam bu direkt gitti. Şuralarda birbirlerini yiyorlar. Direkt onlara oynamam lazım. Sıkan nereden sıkıyor? Tamam orada bir tane araç var. Eyvallah. Ha birisini kaldırmışlar. O da iniyor. Ona da eyvallah. Şey gibi oldu ya. Hırsızın eyvallah. Ona eyvallah. Süleyman Çakır'ın bir sahnesi var ya arkadaşlar. Bilirsiniz büyük ihtimal. Hop şurada bir tane yakancı var. Altında da bir tane yakancı var. Oo burası kaç kişi? Seni bir alayım. Evdekiler birbirine mi sıkıyor? Oğlum siz bir... Aha harbiden birbirlerine sıkıyorlar ha. Bir dakika bir karşı tarafa alacağım ya şöyle. Aa bomba imlecim de gözükmüyor. Ah şu emülatör hatası yok. Bak adam şu odada arkadaşlar. Şimdi ben şuraya şu bombayı nasıl götüreyim? Aha harbiden de delikli korktuk lan. Tamam iki baygın çok iyi çok iyi. Bir tane daha atabilir miyim oraya? Tamam onu da sok. Çok iyi. Aşırıyız. Bomba patlasın maksat sesler gitsin. Başka adam var mı burada? Başka da yok gibi. Hazır iki leş de aldık buradan. Kaç? yirmi bir leşimiz oldu. Şu tarafta sıkanlar var. Lan hadi lan dokuz leş lazım ha. yirmi sekiz kişi içinden dokuz leş. Aha. Şurada bir şey var. Vallahi gördüm. Bak bot sanda. Aha. Yukarıda da bir şey var. Onu da vallahi gördüm.
Baba direkt. Bir dakika. Arkadaşlar şu botlara gideyim mi? Baydı tekini. otuz beş yapmaya çalışıyoruz hala hazırda. Şunu ver babacım bana. Sen de gel bana. Tamam. Aha iki kişiler. İki tek değiller. Tek değiller. İki. En az iki. Hadi Red Zone bir git. Tamam Red Zone gitti. Ne yapıyorsun güzel kardeşim? Sen de gittin. Diğeri nerede? Diğer kankin nerede? Hadi be, hadi be. Diğer kankisi göstermiyor. Koktu. Hayda, kaldırma da bitti. Yani satmamam lazım arkadaşlar. Baba tarayarak geldim ya. Hayda vurdu vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. Baba direkt topuk, direkt topuk. Sen ikinci kata çıktın. Çok toksit oynuyor ya. Yat aşağı. Allah Allah, aşırı sinir etti ya. Ama bu oyun I Q oyunu güzel kardeşim. Aklında da bulunsun, hani I Q'un varsa oyun senindir. Ver babacım molotof bomba, tamamdır. Aha hafiften böyle bir esinti geldi arkadaşlar böyle. Hani dikkat et diyor, bak buralarda bir yerde adam var diyor. Alarmı veriyor. Aha. Abi hile gibiyim ya. Şimdi bot musun adam mısın bilmiyorum. O yüzden bir tık rahat değilim. Aha bot. Ne yapıyorsun kanki? Oğlum ben bir ayak sesi daha mı duydum zıplama? Değişik oldum ha. Ama bu kasıntı bunun... Aha dur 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 dur. Arkadan bir tane gidiyor. Buradan şöyle insem sprey atar mıyım ona? Niye atamayayım ki? Görmeden atarım. Çeker miyim ki? Niye çekmeyeyim ki? Şu üstte bir şey durdu. Bir dakika sal buraya baba. Açıkta durmayalım daha fazla. Arkadaşlar son iki leşimiz kaldı. Şuradan da bir ses geliyordu. Hatta ne bir sesi? İki ses var. Bak bak. Gördünüz değil mi? İki. Aa. Lan bu tur ne meraklılar şey oynamaya. Adını söyleyeyim. Bak diğeri hiç taramıyor bile. Kanki ben geldim. Alo. Alo. Şunu direkt çekiyorum. Tamam tamam. Baygın. Baygın'a bir finisher. Kardeşim ne yapıyorsun? Buradayım lan. Şşş, deli. Allah Allah. Tamam buradan sen, senden de birkaç loot alayım. Bak otuz beş yaptık. Şimdi üstüne gidiyoruz. Kardeş. Aha araç geldi. Dur bir reload yapayım. Tamam reload yapmama da gerek yok. Kubi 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 kubi. Kubi kardeşim. Eline sağlık. Şuradan bir loot yapayım artık. Az bekleyin. otuz bir leş. Ha, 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 ha. Yukarıda bir U M P mi? Değişik bir silah sıkıyordu arkadaşlar. Gel baba. Ha, buranın içine girip yaptılarsa başka da bir şey demiyorum ben ya. Aha.
Sanki buradayım. Aha mermi değdiremedim. Adam beni alsa hakkıdır ha. Oğlum elinde tabancayla mı bekliyorsun sen? Niye? Elinde tabancayla mı ne bekliyordu arkadaşlar? Ben de anlamadım. Niye? Hani deli misin kardeşim? İki var. Harbiden iki var. Çatıyı aldım mı? Garantisiz aldım. Sıkma. Oha iki. Ha üçmüş. Tamam. Motoru da adam sandım. Sıkın kardeşlerim bana ya. Sıkın ya. Canlı yediklerim sıkın. Aa bir dakika. İlk şunu almam lazım. Arkadaşlar bir tık mantıklı oynamamız lazım. M dördü ver. Hatta gel ilk sene bir çıkartayım aradan. Lan kolum yok. Kolum yok, kolum yok. Sen de direkt çıkartayım aradan. Sen onu orada tutma. Sen oradan fazla sıkma. Hop bitti. Bitti. otuz altı leş bin. Bu kadar basit. Hani ilk başta kolsuzluğumuz tutabilir ama arkadaşlar. Hani adamlara şey yaptım anlarsınız. Yani kolsuzum ben. Vuramam falan hayattık. Hepsini indirdik anlarsınız siz. otuz altı leş. Sonunda şu rekoru kırdım. Sonunda rekor dediğime bakmayın. Yani daha fazla leş de almıştık illaki de. Yani bu sezon otuz altı leş. Tamam baba. Yeto. otuz otuz diyorduk, yapamıyorduk, sinirimi bozuyordu. Arkadaşlar otuz altı leşimiz var, beş bin yüz seksen dört hasarımız var. Hızlı bir şekilde bir tane de Livik maçı girip hemen sonlandıralım. Erangel'dan sonra Livik ağır gelmiş arkadaşlar insana cidden de öyle hani lan şey çıkmıyor, hani maç çıkmıyor, baksana silah yok. Adam bak benden sonra inecek, benim kucağıma inecek, benden önce silah bulacak. Merhaba dayı. Gel gel bıçak bıçağa girek gel. Bak aşağı düştü, bayılacak salak. Aa bayılmadı. Ya düş. Yeter artık ha. Allah Allah, sinirimi bozdu ya. Silah yok. Kusura bakacaksın artık. Harbiden silah. Tamam. Silah verdi. Tamam çok iyi. Canı yok onun. Şunu bir basayım. Baba merhaba. Hı. Bir rulat yapayım. Bekle kardeşim. Ya kardeşim orada öyle beklersen kafana inerim. Ne yapsan? Şu M dördü bir değiştirelim. Daha doğrusu M dördü alalım bir. Kardeşim tepeme atlamazsan, kafama atlamazsan tatlı hoş kalırım. Mümkünse kafama atlama. Şurada bir yerde. Tamam bu gitti. Bir kişi daha var. O nerede? Hemen şöyle alayım seni. Bu aynı dayı değil mi? Aynı dayı. Bak aşağı inersen tokat atarım. Aşağı inersen tokat atarım. Hani başka kaçarın yok çünkü. Hani başka türlü alamam. Sonra milletten azar yiyorum. Allah Allah ya. Aha önümüzde bir yerde. Üstümüzde de var. Sanırsam önümüzde de var. Şöyle bir şey yapacağım. Aa canı yok.
Bir de gel vur üstüne beni al. Çok iyi ya. Şu busu bir fullleyeyim arkadaşlar. E bu adamın sesi. Aha. Yanındayım lan, yanında. Ne yapıyorsun burada? Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Ver babacım, ver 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 ver. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan şunları bir açalım. Smoke'ları bir atayım. Hayla üç yazıyor. Bir tane şöyle attım. Bir tane şöyle atıyorum. Babacım beni vurmayın. Bana dokunma. Ben garip bir yolcuyum. Açayım direkt burayı. Şuradan şunları attık. Ses duymadım. Aha iki yazdı. Hadi ver oradan bana bir şeyler. M G. M G mi P doksan mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? P doksanı seçtim ya. Çıkmazda. Lan lan lan. Önümde bir yerde. Babacım merhaba. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Tık tık. Kaç leşimiz oldu? sekiz. Oyunda var otuz bir kişi. Hay maşallah. Hadi hadi on beş leş ya. on beş leş. Yani on beş leş dediğim de şu arkadaşlar. Botları saymadan on beş leş yaparsak on numarayız ya. Mükemmeliz. Hadi bakalım. Aha, aha. Baba. Abi ben sonradan sıktım. Sen niye sonradan sıkıyorsun? Kırmızı köylüğüm var bende. Ayıkamadım anamı. Gördüm görmedim gibi oldum arkadaşlar. Ha biri sıkıyor. Tek tek sıkıyor. Oğlum ya bot bu ya. Ama aşağıda baygın var. İyi tamam. Dur öyle sıkma. Lan oğlum. Aşağıdaki baygınla çektik mi tamamdır. Kaldırdım mı on yedi on dokuz oldu. İki kişi çağırdı. Çok iyi çok iyi. Bunu direkt oynayıp çıkarmam lazım. Baba. Seni direkt çıkarmam lazım. Senin arkadaşların var. Ve havaya bakınıyorum. Bir tanesi şuraya indi. Bir tanesi direkt kucağımıza iniyor. Tamam bunu direkt şöyle çekeyim. Şu yukarıdan birisi sıkıyor arkadaşlar. Ona şöyle uzaktan bir sprey attım. Yedi bayağı. Hatta dur bir dakika. Mermileri lootlayıp böyle gideyim. Ne olur ne olmaz. Şunları lootla abi. Orada tek değil galiba. Orada iki kişi var. Bir de düşmanı sayarsak üç olabilir arkadaşlar. Hani bunun arkadaşını sayarsak üç olabilir. Onun arkasında birisi daha olabilir. Ona tam emin değilim. Hani bunun bir tane daha arkadaşı olabilir oralarda bir yerde. Kaldırmanın daha süresi var. Senin arkadaşın var mı? Tamam seni biliyorum zaten de. Senin arkada bir yerde arkadaşın var mı? Oğlum pompalı mı var lan? Pompalım varsa dibine gelmem. Dibine... Abi dibine gitmedik yine daldı bizi ya. Bastım şu kaldırmaya. Hadi gelme gelme. Bekle. Bekle. Kit de basmadın. Tamam. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Ama tek bir hatam vardı. Benim kaldırmam var. <laughs> Çok iyi çok iyi. Şuradan bir... Aha. Dur bir dakika. Kanki dur oynama. Oynama. Bekle. Bekle biz dostuz seninle. Pompalısı var diye uzağa indim.
Uzun var. Tamam çok iyi. Seni direkt şöyle bir finishleyeyim mi? Tamam, bu diğerlerin arkadaşıydı arkadaşlar. Bahsettiğim olay buydu. Lan ya var ya, iyi iyi, bu direkt çekemedi bizi. Abi bu maç olsa da olmasa da arkadaşlar bunu atacağım. Yapacak bir şey yok. Bunu ne ekleyeceğiz yanına ya. Hani bakalım güzel fightlar da hani ayıkırsınız ya. Dınk dınk dınk. Aha şu arkada birisi var. Arkadakine gidiyorum. Kardeşim arkasında araç var. Babacım merhaba. Gördüm seni, şuraya yattın. Tamam geldim. Seni direkt finishliyorum. Tamam finish dedik. Diğeri nerede? Diğerini orada bir yerde baymıştık. Al, lan. Dur kanka. Kanka dur. Anlaşabiliriz dur. Diğeri araca bindi. Zaten daha bu saatten sonra kaldırmaya yetişir misin? Yetişemezsin herhalde. Ama kaldırmaya mı gidiyorsun sen bakayım? Aynen önde kaldırma var. Hadi git kaldır. Vallahi kaldırsın arkadaşlar. Hiç ellemeyeceğim. Dur bir dakika. Şurada bizim bir tane daha baygın vardı. O diğer baygın nerede lan? Lan baygın gel direkt çekeyim seni. on kişi var arkadaşlar. Şu baygını da çektim. dokuz kişi var. Bakalım kaç kişi olacak. Kaç kişi kaldırabilecek. Bu su bastık mı bastık. Hadi. Kaldırmaya gittim de bak bana. Arkadaşlar kaldırdı mı bilmiyorum. Lan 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 alana gideceğiz, alana gideceğiz. Hayda kaldırdı diye düşünüyorum. Şu cana bir basalım. Tamam şöyle sıkak alak. Kaldırmamış daha. Direkt öldü. Hay sen gene. Lan o kadar bekledim, kaldır kaldır dedim. yirmi leşimiz var arkadaşlar. İnşallah alanı ölmeyiz. Alan dur, yavaş vur yavaş vur yavaş vur. Hızlı vurma. Lan ya ölecektik var ya böyle şey. Tamam babacım. Şuradan şu busu da bir basalım. Kaç kişi kaldı arkadaşlar? üç kişi kaldı. Haydi bire. Bunlar da bir bastık mı? Aha. Ses duydum sanki. Kanki sen? Sen adamsın, bot değilsin ha. Bot musun? Tamam botmuş botmuş. Adam böyle sıkamaz. Lan oğlum bir de var ya bot tarzı taklidi yapıyor böyle tık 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 sıkaraktan. Vursa kafamıza. Aha. Yam yama bak sen. Sen var ya az değilsin ha. Şşş, çakal. yirmi iki leşimiz var arkadaşlar. Çok iyi çok iyi. otuz altı leşte Erangel'da yap. Abi çok iyiyiz ya. Diğerleri nerede? Bu sanırsam bot. Botçuk gel. Gel uğraştırma beni gel. Arkadaşlar Livik'te yirmi üç leş yaptık. üç bin yedi hasarımız var. Erangel'da da otuz altı leşimiz var. Toplamda elli dokuz leş. Ne diyorsun sen ya? İnşallah yanlış hesaplamadım. Neyse arkadaşlar video hoşunuza gittiyse eğer hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.